İn lan aşağı. İn.
Sakin.
Yatacak yerin yok senin artık. Her şeyimi aldın elimden. Yetmedi, arkadaşımın da kanına girdin. Sakın, sakın. Ani bir şey yapma. Dostumu da sattın. Onun da hayatını çaldın. Artık yaşayamayacaksın.
Serhat, indir şu silahı.
Kes sesini.
Serhat bak, tetiği çekersen yaşatmazlar seni. İndir o silahı, konuşalım.
Konuşacak hiçbir şey yok. Sen ölümü çoktan hak ettin.
Senden aldıklarımı geri vereceğim. Biz de pişman olduk. Bu işleri bıraktık.
Yalan söyleme.
Serhat, indir dedim silahı.
Kapat lan çeneni. Kadar mazlumun ahını aldın. Yanına kar mı kalacak sandın? Buraya kadarmış. Bitireceğim ben seni.
Serhat dur.
Senin ne işin var burada Faruk?
Kara Aslan beni gönderdi. Hepinizi oraya götürmem için. Ver silahı bana.
Ne yapıyorsun Faruk? Kendine gel. Karasan adamı değil misin sen?
Ben en başından beri Kuzgun'un adamıyım.
Yanlış yapıyorsun Faruk. Karasan senin bu hainini affetmez. Yaşatmaz seni. Bırak bitireyim şu adamı.
Kara Aslan bunu asla öğrenemeyecek. Abi işi hallettik. Her şey temiz.
Aferin, iyi iş çıkardınız. Şimdi git Kara Aslan'ın yanına, şüphelenmeden onu da infaz et. Yarın her şeyin sahibi olarak uyanacağız.
Tamamdır abi.
Yürü bire yalan dünya. Sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali.
Abi, Serhat'ı arıyorum. Telefonu çalıyor ama açmıyor.
Otur.
Becerememiştir salak. Kuzgun bizden şüphelenmiştir.
Bence de abi, kesin öldürmüşlerdir Serhat'ı. Bize saldırmaları an meselesi.
Buraya gelmeye cesaret edemez zaten. Sağa giremez, iyi bilir.
Peki ne emredersiniz abi? Her şeye hazırlıklı olalım mı?
Adamlara söyle, herkes gözünü açık tutsun. O dengesizin işi belli olmaz. Seni kendi ellerimle öldüreceğim Kuzgun. Bittin sen, bittin. Ne saçmalıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Elveda Kara Aslan. Yolun sonuna geldin. Kuzgun isabetli atış yap, canı fazla acımasın dedi.
Yıllarca yanımda hain beslemişim. Unutma, sana bunu yaptıranlar yarın aynısını sana yapacaktır. Pis casus.
Yeter, çok konuştun.
Abi, Kara Aslan'ın devri kapanmıştır.
Aferin aslanım. Şimdi çöplüğü çöpe atın. Arkanızdayız bırakmadan.
Tamamdır abi.
Yıllarca yanında olduğu adamı 3 kuruşa satan adam bizi de satar. Zamanı geldiğinde bu hain casusu da sen öldüreceksin.
Tamamdır abi, o iş bende.
Ne oluyor lan?
Abi hararet yaptı galiba. Şu suya bakayım ben.
İyi bak. Ne yapıyorsun Baran?
Sizin devriniz bitti. Çok yediniz. Şimdi sıra bizde. Elveda patron.
Kuzgun ve Kara Aslan artık toprak oldu. En baştan beri başaracağımıza inanmıştım. Bundan sonra buraların tek babası biziz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş.